Değerli Balıkesirliler, sizleri en içten duygularımla selamlıyor, Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Bayram vesilesiyle büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Elhamdülillah Rabbim bizleri bir Kurban Bayramına daha kavuşturdu. Bayramın sizlerle birlikte tüm İslam alemine ve insanlığa hayırlar getirmesini niyaz ediyorum. Rabbimizin müjdesi olan Kurban Bayramı'nın ülkemize rahmet ve bereket getirmesini diliyorum. Yeni normal hayatımıza alışmaya çalıştığımız bu bayramda dikkatli ve tedbirli olmaya devam etmenizi rica ediyorum. Temizlik, maske ve mesafe kurallarından asla taviz verilmemesi gerektiğini bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Sıkıntılı ve zahmetli olduğunu bildiğimiz bu kuralları Kurban Bayramı'nda da kendimizin ve sevdiklerimizin sağlığı için harfiyen uygulamaya çalışalım. Covid on dokuz salgını dolayısıyla ertelediğimiz ilçe kongreleri çalışmalarına Kurban Bayramı'ndan sonra hız vereceğiz. Balıkesirlilerin hizmetine koşan, sizlerle hemhal olan, dert dinleyen, çözüm üreten teşkilatlar oluşturmak için gayret gösterdiğimizi bilmenizi istiyorum. Bu bayrama çok önemli bir hayalin, bir inancın, bir vuslatın gerçekleştiğini görmenin mutluluğunu yaşayarak giriyoruz. Geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın aldığı kararla Ayasofya, ecdadın emanetine uygun olarak bir cuma günü cuma namazıyla aslına döndü. Bize bu günleri yaşatan Rabbimize hamdü senalar ediyoruz. Bu karar sadece bizleri değil, tüm dünya Müslümanlarının bir hayalinin gerçeğe dönüşmesini sağladı. Ayasofya Camii'nin tekrar ibadete açılması kararıyla bu Kurban Bayramı'nı bizim için çifte bayrama dönüştüren Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere tüm emeği geçenlere şükranlarımızı sunuyorum. Kurban Bayramı'nın gönüllerimize ferahlık, hanelerimize mutluluk, ülkemize aydınlık getirmesi dileğiyle bir kez daha sizlere sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.